Šukar san, šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san ki.
Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Free Fire'da efsane ötesi bir video ile karşınızdayım. Gençler, bugün ne mi yapacağız? Gençler, bugün yepyeni bir promo kod ile tekrardan karşınızdayım. Gençler, öncelikle bu kodu almadan önce kanalıma abone olup bildirim zilini açıp daha yeni bir kodlarla buluşabilmek için güzel bir yorumlar yapıp, dediğim gibi zaten kanalıma abone olmak en başta bulunan şey gençler. Kanalıma abone olursanız mutlu oluruz, seviniriz, büyük bir aile oluruz. 2000 abonede çekilişimiz olacak, şimdiden söyleyeyim dedim. Kaç keredir söylüyorum tabi. Gençler, abone oluyorsunuz, bildirim zilini açıyorsunuz. Kodlarımız ne zaman gelecek hemen şu onları söyleyeceğim. Kod ne veriyor? Yani neler neler veriyor hatta diyeyim. İki tane hediye gelecek çünkü bir tane tek değil. Gençler, bugünkü kodumuz biliyorsunuz yeni bir promo kodu yazdım başlıkta gördüğünüz gibi. Öncelikle elmas kodu değil gençler. Her zaman soruyorsa elmas değerinde kod diyorum gençler. Farkındaysanız elmas kodu olsa elmas kodu yazar gelirsiniz. Ama ben elmas değerinde kod diyorum gençler yani. Kaç elmas kaç elmasa geliyorsa mesela bugünkü bir hemen kodlarımızı söyleyeyim neler geliyor. Gençler, bugün bir atölye fişimiz var. Atölye fişi değeri 90-100 elmas yani. Söyleyin 100 elmas. 100 elmastan diyelim. Scar kutusu bir de iki tane. Bir kutu zaten 120-130 elmas yani bir Scar kutusu. 70'lik de var. Siz 150'de hesaplayın, 150 130'lu. Yani 300 söyle 400 elmas. Yani 400 elmas değerinde bir kod. Öyle yapıyoruz gençler yani bize verilen başlık ve tutulan başlık bu. Bu yüzden böyle yazıyoruz. Yani elmas kodu değilse biliyorsunuz gençler. Gençler, kod ne zaman gelecek? Kod her zamanki gibi saat 7.45'te gelecek gençler. 7.45'te gelecek. Peki ne zaman bitecek? Gençler, saat tam 8'de bitiyor. Ve sınırlı 1000 kişiyle, yani zaten yayına gidenler tahminimce 500 kişi falan. Oradan alıyorlar, paylaşıyorlar, yan hesaplar falan, bir şey kalmıyor. O yüzden sizler kodu erkenden alabilmek için tam zamanda yani 7.45 geçe benim hesabımda bulunun. Yani YouTube hesabımda aktif olun. Ben kodu attığım gibi direktmen görün. Bir de kod erken de bitebiliyor. Biraz da geç verilebiliyor. Yani 7.50 gibi de verilebilir. Sonra suçu bende bulmayın. Dediğim gibi gençler böyleydi. Kodumuz videodaki kapak fotoğrafıma bakın. Bu videonun kapak fotoğrafını orada görürsünüz. Hangi Scar olduğunu merak edenler varsa 2 adet Scar kutusu, 1 adet atölye fişi verilecek. Dediğim gibi gençler, 2000 abonede desteğiniz amaçlı bir kanalıma abone olup bir de bildirim zilini açarsınız. Çok mutlu oluruz. Büyük bir aile oluruz. Güzel çekilişler gelir. 2000 abonede çekilişimiz açıklanacak. Daha bitmedi. Sizler de katılabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.